Hemen piyasalara bakalım ve yorum da alalım. Tuncay Turşucu, İntegral Yatırım Araştırma Direktörü, değerli konuğumuz sosyal medya üzerinden. Tuncay merhaba. Şimdi yılın ilk iş gününde rakamları görüyoruz. Borsada yenilenen bir rekoru görüyoruz. Şu anda 1497 seviyesi rekor tazeleniyor demektir. Enflasyon rakamları beklentilerin üzerinde geldi. Özellikle enflasyonu gördükten sonra önümüzdeki döneme dair merkezin faiz politikasında bir değişim beklenir mi? Aralık ayında o beklenti önünde giden, piyasanın önünde giden faiz kararı acaba bu rakamlar üzerine alınan bir karar mıydı? Ön ödemeli gibi bir karar mıydı? Bu önümüzdeki sürece dair nasıl bir ışık tuttu bize enflasyon?
Evet, selamlar her şeyden önce. Herkese iyi yıllar. Şunu söylemek mümkün, yani önden yüklemeli bir faiz artışı olduğuna yönelik pek çok yorum yapılmıştı zaten. %17, yani yıl içerisinde enflasyon rakamının %16'lara kadar yükselebileceğine yönelik de zaten beklentiler vardı. Bununla birlikte yapılmış bir faiz arttırımı olduğu tahmin ediliyor. O yüzden önümüzdeki dönemde Merkez Bankası belki de birkaç ay izlemek isteyebilir. En azından yılın birinci çeyreğini de almak isteyebilir. Ondan sonra eğer ihtiyaç olursa o zaman bir faiz artışı tekrar yapabilir. İhtiyaç olursa elbette ki. Bize şimdilik herhangi, yani kısa vadede bir faiz arttırımı şeklinde bir mesaj vermiyor. Ama şunu da söylemekte fayda var. Yani enflasyon rakamının ardından kurda çok önemli bir hareket olmadı. Sabah zaten bir miktar düşmüştü. Nitekim halen daha o düşük seviyesinde hareket ediyor. Borsada da bir sorun olmadı. Borsa zaten yani yükselişle açılmıştı ve veri sonrasında yeniden yukarı yönlü gitti. Yani bizim anladığımız şu, piyasa şimdilik ileride enflasyon daha da yükselse bile mevcut %17 faizin piyasaları tolere edebileceğine görüyor. Bu şekilde bir düşünce hakim bize göre, anladığımıza göre. Sanıyorum bu şekilde bir süre daha izleme olacak ama tabii gıdada durum biraz ilginç. Yani gıdayı izleyeceğiz. Enerji fiyatları biraz etkilemiş bu sene, bu ay. Gıda gelecek birkaç ayda etkili olabilir. Bir de kurun yükselişiyle ilgili geçişkenlik halen daha etkili. Bunu da izliyoruz. Yine liranın mevcut seyri de ileride enflasyon üzerinde oldukça önemli olacak. Şu an için bizde herhangi bir şey yok. Yani borsada olumlu bir seyir var. Bu seyrin biz Ocak ortalarına kadar sürmesini tahmin ediyoruz.
Kurda çok etkili yukarı hareketler olacağını zannetmiyoruz. Hatta 7-10'lara doğru olan bir düşüş öngörümüz var. Bunu da sürdürüyoruz halen daha. Ons altın yükseliyor. Bugünün bence en önemli şeyi bu. Ons altınla birlikte de gram altına da bir miktar yansımış vaziyette ama gram altın içinde yani 460'lı seviyeler biraz zorlanabilir. Bu seviyenin üzerine çok yükselmeyebilir. Yükselse bile 470'lerin üzerine gelecek birkaç aylık süreç içerisinde çok fazla yükseleceğini zannetmiyoruz. En azından şimdilik bu şekilde bir manzara var önümüzde.
Süreç nasıl işleyecek? Kez